Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölüme D C Premium kırarak başlamak istiyorum. Malum son bir günümüz kaldı. Artık belki vaktim olur, belki vaktim olmaz. Premiumsuz kalmasın çar. Premium'u ben çekmiştim Letter'da. Üstümüze alalım. İki tane de Magic Bag çektik. Bunlar da bitecek. Zaten kanadımız, Valkyrie'miz bir ay daha var. Bölümde iyi farm atmayı planlıyorum. Hani her gün dolu dolu gerek mage ile, gerek okçuyla, gerek warrior'la sürekli farm atmak istiyorum. Çarı boş bırakmak istemiyorum. Okçuyu gerekirse Uruk Biledeleri Geniye'ye bırakacağım. Mage ile Evil, Harpy, Gargoyle, G G artık nereyi bulabilirsem her tarafta farmlamak istiyorum. Böyle premiumumuzu kıralım. Neredeydi? Değil miydi? Heh. Premiumumuzu kırıyorum. Yeni bölüme hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve yeni bölüme geçelim. Haydi iyi seyirler.
Gel abi. Aa iyi güzel.
Evet. Evet hadi bakalım. Haydi bismillah.
Ne?
Dragon kolluk alırız inşallah ya. Ne attı?
Pot.
Holy Water. Pot. Allah'ın cezası. Evet, sabah jerisinden merhaba. Partimiz iyiydi. Deva'ya geldik. Direkt başladık ama rakip geldi. Bakalım şöyle bir. Karşısı da iyi gibi duruyor ama. <laughs> Karşıya gelen adama bak ya. D B'leri var, şeyleri var. Ya bu nedir ya? Üf. Vallahi bu ırkta oynanmaz artık ya. Vallahi oynanmaz ya.
Evet, J R'yi kazandık. on bir dokuz iken Lionheart oyundan çıktı. Sonra bir daha da zaten inmediler aşağı. Ay, yeni bir tur denediler, onda da düştüler. Böyle iki silver gem, bir green, bir black'le yolumuza devam ediyoruz. Ben bir hemen şeye gideceğim. Drake'ye son hakkım kaldı. S C basmıştım, ziyan olmasın. Onları da hemen orada bitireyim. Ardından elli kill yapacağız. Haydi görüşürüz. Hadi bir glass belt falan atsın da bari.
Dayı sponsor ol.
Glass ve paranız nakitte bekliyor. Glass altını hemen pay edelim.
Kaç G B ki glass? on beş mi?
Yok la dokuz on gibi. Yok bile galiba.
yedi yüz küsür, yedi yüz, yedi yüz kırk, yedi yüz altmış mı öyle bir şey.
Tamam sana
Ha, yedi yüz elli yedi yüz seksen civarı ya.
tamam ya, sana dost işi yaparız, on G B'ye veririz işte.
Cansınız. on G B. Keşke Heros çıksaydı verirdim.
Ha, bizde boş.
Al işte.
on G B.
Bizde boş bak, glass attı. Ha?
Gördüm dayı. Gir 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 gir.
Neredesiniz? Burası boş. Neredesiniz?
Bir on aldım.
Sağda.
Şey, sağ.
Aysa.
Araçtım.
Ben troll'e giden var mı?
İpres var değil mi?
Troll'e gidiyorum.
Ben
Git git trole git.
Troll.
bakıyorum trole.
O Ahmet gitti, sen şeye git.
He tamam.
D M'ye gidiyorum.
D M'ye.
Dövmeye git.
Ya satır üstüne de bakıyorum.
Priest'lerin alın da yetmiş M'den alayım. altmış M'den alayım.
Volpe Durat nerede kesiyorlar?
Ee, D M'de de
Alın geliyorum.
Bizde boş.
yetişemezsiniz şimdi.
Bizde boş. D M'ye hemen direkt koşalım o zaman. Oynadık. İyiydi çocuk. Ben hiç leveline meveline hiçbir şeyine bakmadım. Hani iyi idare etmişti partiyi.
Sonra ne olduysa. Lan bu da boş.
Kutu yine bizde bulmuş.
Bu boşlar çok can sıkmaya başladı ya.
Vallahi ya.
Herkese merhaba. Draki'den ilk defa bu çağda bir ay sonra falan herhalde Draki Box aldım. Böyle göstereyim. Katın ortasında. Bakalım daha ilk hakkım. Bir tane daha var. Bakalım atacak mı daha başka bir şey. Bir de Weapon Breaker falan atsa da rahatlasak bari. Uzun zamandır çünkü Drakiler hiçbir şey atmıyor. Çok canım sıkılmaya başlamıştı artık Drakilerden. Bir tane daha bir şey atarsa daha güzel olur. Evet. Ee, drop olursa ben gösteririm size. Evet.
Trade'in açar mısın?
Şeyde trade atalı bir saniye.
Şahin'i görüyor musun? Sen Şahin'i görüyor musun?
Aldım. Şeyleri vermeyin ya.
Yani Şaşkın oldu.
Kırdırma şelleri falan vermeyin. Glaive'leri de vermeyin hiç.
Anneler bunu kalmış.
Tamam o zaman bende bir V V var.
Glaive'i vereyim mi
Tamam.
Yani.
Yo yo verme verme hiç.
basayım mı?
Glaive'i ne yapacağız abi?
Şimdi ben bunu nereden bu şeyi?
O zaman bak. Trade at da buga girmesin.
Çok sağ ol yavrum.
Tam attım. Oh bugün hasılat iyi.
Aa, Press Impact vardı.
Ya at çöpe Sundri'ye satacağız biz de. Bassan basılmaz, satsan satılmaz o.
Kır, kır, kırdır
Ekranı
<laughs>
gitsin.
exe kimdi abi? Ona ben bir bakayım.
Kırdır ya.
Ne yapacağız onu, git kırdır. Herkese merhaba. Evil Farm'ına başladım. Magem'le Warrior'da bir şey bulamadım. Slot bulamadım. Evil Farm'ına geldim. İlk slotu kestim. Şimdi slota devam edeceğim. Dediğim gibi Magem'de itemim yok zaten. Old M'ler var. Elemental. Shio. Bir staff'ım var yedi. Gerisi de yedi pepper set. Başka hiçbir şeyim yok. Bu şekilde döneceğiz. Bir saatin bitmesine on beş dakika falan kala bir tane daha Raptor düştü. İlk itemimiz. Aşağı yukarı kırk dakikadır falan hiçbir şey atmadı. Yani buraya bak, full boş geçti. Ve kırk dakikadır falan dönüyorum herhalde. İlk item Raptor oldu. İnşallah devamı gelir.
Evet, birinci saatin ilk dakikasında bir tane de monster aldık. Şey, ikinci saatin ilk dakikası, ikinci T S'yi yeni bastım. İlk slottan bir tane M S attı. Hadi devam edelim. Drop oldukça gösteririm. M S'den hemen sonra bir tane de B E S geldi. Çok uzun sürmedi gelmesi. on dakika, iki slot falan sürdü. iki üç slot sonra geldi hemen. Devam edelim. Bir üç dört saat kadar durmayı planlıyorum burada. Hatta böyle belki akşam C R'sine kadar falan durabilirim. Hadi geçelim. Hemen bir sonraki slottan da X-Blade X attı. Yani bu para etmiyor ama olsun. X P T X P T'mdir. Her an Raptor atabilir. Ümidimiz ondan yine. Haydi geçelim. Arkasından hemen bir Raptor daha geldi. Ne kadar geçmiş? otuz sekizinci dakika. yüz otuz, yani bir saat otuz sekiz, bir saat kırk dakika sonra ikinci Raptor'u aldım. İyi gidiyor bugün. Graham bizim peşimizi bırakmıyor. on beş dakika sonra bir tane de X Graham attı. Şu anlık devam ediyorum. Yine bir şey olursa gösteririm. İkinci saatin son dakikasında bir tane daha B E S attı. Üçüncü saate geçiyorum. Çok garip bir şey oldu. Arka arkaya çift drop attı. Bir tane Raptor attı arka arkaya. Hemen aynı slotun içinde. Burada. Şaşırtıcı. dört Raptor oldu. Hadi devam edelim. Bir tane de Vortex Bow attı. O da çok uzun sürmedi. İkinci slotta falan attı. Para etmiyor ama olsun. Basılır. Uzun bir zaman sonra bir tane de Iron Bow geldi. Yani şöyle dakika falan oluyor herhalde. Yarım saat kırk dakika olmuştur. Evet, Evil Farm'ını bitirdim. Sonradan bir tane X, e, Elixir geldi. İki tane West geldi. Toplam altı M nakit para, dört tane Raptor, bir X Gram, Vortex Bow, X Blade. Bu kadar. Başka bir şey düşmedi. Arkadaşa saldım slotu. Burada kasıyor. Ben direkt C R'ye geçeceğim. Çok az kaldı. Hemen direkt şunları atalım. Oradan geçelim. Bir tane de M S var ama M S'ye sonra gireceğim. Şimdi girmeyeceğim. C R'de görüşürüz.
Evet.
Evet, C R'yi kazandım. Bir Green Silver.
Aynen.
Hülya Rabbi güveniyoruz.
Retrolardan iki pres geldi. Adamların ağızlarına sağlık. Vallahi iyi yönettiler ya.
Sesinden herkese merhaba. Davayı kesemedik. Yarıda adamlar geldi. Bir tur öldüler. Sonra da bir daha gelmediler. yirmi beş dakika kadar bekledik. yirmi yirmi beş dakika. Daha yeni çıkabildik. Bir tane green, bir blue, iki silver'la ayrılıyoruz. Bir Crack'e gireceğim. Arkasından boss'lara gideceğiz. Hadi görüşürüz.
Geri çıkışa girdiğimiz Draki'den ilk hakkımızdan hemen bir tane Weapon Breaker'ı aldık. Daha iki hakkımız var. Bunları da keselim.
Dönüyorlar.
Evet.
D S'li pres tuttun. D S'li pres tuttun, yaklaş. D B'si düştü. Manis düş, kes D S'li pres düş. Sabunu aldım oranın. D S'li presi bırakma. Devam ettim. Gittikleri yere tora açtım. Devam et, D S'li presi bırakma. Salma o adamın eli kalkmasın. Bir daha D B'li o adam. Enerji. Bir daha D B'li. Rahat oyna. Manasını da aldım. D S'liye devam. D S'liye devam. D S'liye devam. D S'liye devam. D B'si düştü. Manis düştü.
Şimdi bana dönecekler.
Okçunun tekini aldım.
Artık borç yok.
Priest niye yatmıyor? Çünkü üç.
İçi vuruyoruz çünkü.
Kanka ben de iki varıyor vuruyoruz. Diğer varıyor.
He.
Niye acaba zahmet edip de vurmuyor acaba? Görmüyor mu? Mesela.
İçinde kaldı. He.
Gelirler, gelirler. Gelirler de şu an Discord'da hangi warrior var?
Geliyorlar. Geliyorlar. Ben varım.
Panda.
Ancient var.
Tamam. Kanka gördün sağdaki power şutu. Okçuyu. Toru düştü. Kes onu. İki tane. Evet. Çekti magesi. Magesine yürüyoruz. Magesine yürüyoruz.
Evet.
Gördün mü bak mageyi.
Arkaya kalaldı burada.
Bak bir tane gördün mü? Bak billedim bak. Arkada bak. Flame mage en sağda arkada.
Evet, gördüm.
E B'si düştü.
Gördüm.
Malisi düştü. Artı tor açtım oraya.
Gördüm.
Artı tor açtım oraya.
Bu düşmedi.
Mageler niye?
Diğeri düştü. Ton attı.
Tamam diye hepsini. Sablı için.
Kanka
üç, iki, bir.
Bizim magenin, bizim magenin başında. Yani kafa bitme.
Enerji oynasana. Enerji oynasana. D B.
Son...
Tamam.
Ya dengesi aslında da.
Gel geri, gel geri, gel geri. Enerji D B, enerji max. Kürüstü, tor. Sab aldım oraya.
B altı oynayacaklar. Direkt okçuya döndüm.
Tamam gel geri, gel geri, gel geri ölürsünüz. Okçu D B Malis.
Power shot'ı. Eh.
Torlu. Havrşat. Baksana nasıl çekiyorlar ya.
Buraya topladı. Buraya topladı. Direkt şuradan gördüm.
Gördün Mage'yi, küçülmüş Mage gördün. Küçülmez süperi düştü.
Gördüm.
Toru da düştü.
Ton attı.
Diğer Mage'ye döndük. Diğer Mage'ye döndük.
Bunu göremiyorum. Nerede?
Nerede? Ben de göremiyorum.
Şu küçülmüş, küçülmüş asası versene.
Aldım bir on. İçin saplı. Artı kırması da geldi.
Kanka iyi oynatıyorlar ha.
Küçülmüş asas D B, küçülmüş asas Malis.
Warrior'a dönsene bir anda. Warrior.
Döndüm.
Warrior yok oldu. Enerji D B, Enerji Maris, Jackler. Bunlar yok ya, biz imkansız. Warrior'a Warrior'a düşsene direkt. T B. Maris.
Magisi çekeceğim.
Çekemedi.
Çekemedi. Power shot'layım.
Power shot toru düştü.
Değmedi.
Değmedi ona. Maris dedim. Gelsene bir anda şu kafamdaki Priest Trial'le. D B. Maris.
Bir aldı.
Tor attım oraya inceden. Warrior düşsene direkt. D B. Warrior Maris. Power shot Maris.
Manamı çekiyor kaç. Evet.
Kanka
Enerji tutsana, enerji bitir. Baksana nasıl çekiyor. Warrior'a da devam.
bana benim kaf pandanın kafasına değil.
Tor.
Cüce magedeyim. E, küçülmüşteyim.
Warrior D B Maris. İçimizdeki. Tek yiyecek.
Kanka bir kür kaldırsanız.
Şey çektim. Hala var oradayım.
Aa, devam et Torlu. Devam et D B'li. Bırakma ya, tek atakları Warrior. Bu Warrior nasıl düşmüyor ya?
Hadi Maysını ya.
Bir daha dolu Warrior. Bir daha dolu. Tek atakları ya.
Danger bir çıkış aradan. Oradan düşmedi hiçbiri.
Ya birliğe vurmak kimse. Bu kadar Warrior düşmesi lazım partinin. Yok olması lazım karşımda.
Bir at. İçimizdeki
Birliği atak gitti.
var oradayım.
Devam Warrior'a. Tamam, atakları öldü zaten, okçu torlu.
Evet, J R'yi kazandık. P K'da bir tane Green Gem, iki tane Silver Gem. Silver Gem'lerde dörde geçeceğiz bosslara. Irk vazgeçmedi savaşmaktan ama kazandık. Bir tane green, iki tane silver. Hemen dörde geçiyorum bosslara. Haydi görüşürüz bosslarda.
Hadi bol şans.
Hadi bismillah. Şöyle bir de selam vereyim şu Keko'ya. Ha?
Hadi hayırlısı.
Hadi.
Bak şimdi K S'ye biri gelecek ama iyi izle. Birincisi Shell. İkiden Deep Scar. Çok iyi. Biri daha kırıyor. Attı. Keko gitsin de öyle mi kırsam? Bak adama unik atıyor, bana atmıyor ya. Aha. Poetik geldi. Para etmiyor ki bu.
Basılı tut Osman. Takıları görünce dur. Biri daha geldi kırmaya vallahi.
O- Ona, ona karşı yapmışlar. O kız.
Heh.
Onun kırdırdığı belli oluyor mu? Işık yanıyor değil mi?
Oradan ışık yanıyor ya. O zaman kırdırdığı belli oluyor işte abi.
Hı hı.
Ya, ışık bak ona, o kırdırdıktan sonra sen kırdır.
Ya o sırada atarsa?
<laughs>
Ya.
on mu kaldı?
on kaldı. Şimdi iki tane silver kıracağım. Hadi. Nerede? Prestijim nerede? Çok şey istemiyoruz ya. Bir tane Lego bak bak bak. Şurada geçiyor orada sürekli. Görüyoruz. Mina da olur. Ok olur. Bunu da yaktı. Dayı bir şey diyeyim mi?
Efendim?
İki tane daha kıracağım, bire geçeceğim. Burası bir şey atmayacak. Ben bire geçiyorum.
Nasıl istiyorsan.
Valla. Bir tane daha silver kırayım burada. Burası Shell'den başka. Baksana abi, Shell'den başka hiçbir şey atmıyor.
Abi kimseciklerin olması olmaması daha kötü.
Değil bence ya.
Aynen.
Tabii.
Hayır daha kötü.
E tamam, üç beş üç beş tane daha kırarız abi.
Daha kötü.
Baktık ki bir şey olmuyor.
Gem işinde kase çok önemli dayı. Geliyorsun, kırıyorsan toplu hemen geliyor biri kase attı mı götürüyor.
Tabii.
Ben hep öyle yapıyorum şahsen.
Kim toplu kırıyorsa o yalnız kalması lazım.
Dayı alacağız buradan bak. Bak buradan alacağız ya. Demedi deme.
İnşallah.
Bak alacağız ya. Atıyoruz gibi ama. S C.
Bir tane Chaotic Staff mı var?
He, bir tane kaotik attı sadece. Gerisi hep şen. O ne lan?
Çıktı bir şey.
Impact'mış ama.
Vay anasını be.
Abi paso shell atıyor ya.
Şimdi gelecek birazdan ya.
Artık gelsin.
Gelmesi lazım yani. Bak hazır biri de banlandı altta.
Lan buz bile atmıyor.
Vallahi atmadı ya. Bak on dört tane silver kaldı abi. Hadi. O ne lan, ödüm koptu, Allah cezanı vermesin.
Çıktı bir şey.
Dedim o ne öyle.
<laughs> Beyaz.
Yok ya, sömürmüşler.
Miraj attı.
Daha.
Miraj.
Az. Dur be.
Ama alttan yazı geçmiyor. Yazı geçse Iron Impact.
Vay anasını ya.
Gel.
Abi niye bu kadar çok shell drop'u var bunun ya?
Deep Scar.
Anasını tip sıkarım. Ya mesela hiç kullanılmayan it- item.
Deep Scar'ı şeyler kullanıyor ya. Bu yanlar. Çift ele geçtiğinde.
Ya bir sürü çiftel item var ya. Tip sıkar ne yapacak? Kim ne yapacak?
Gene Iron Impact.
Anasını avradını ya.
Ya takı ya takı takı takı. Takı hadi.
Abi bir tane L K P verse kurtarıyor.
Bir tane takı ya. Çok şey istemiyoruz.
Ya da şey kok.
O da olur.
Bura var ya, ısındı bu. Bu bura şimdi
Aha.
Aha.
ah, aa çok iyi.
Libol attı.
iki iki
Libol kaç? Kaç?
iki buçuk G B. üç G B mi öyle bir şey?
İyi.
Bence bence o kadar yoktur ya Libol.
Var var. Daha bugün baktım.
Gram. Gram.
Neyse en azından şey yapmadı yani.
O ya.
Gr- Gram.
Silver'a niye Graham koyarsın abi ya?
Ya en uyuz olduğum gramın drop'u ne biliyor musun? Exp gram. Abi Exp tam atıyor ve gram atıyor. Ulan bunu yapımcısı unuttu, yapımcısı.
En azından bir daha kırma şansımız var.
Bir dahakine sen kır dayı. Vallahi sen kır. Kaç G B'ymiş?
<laughs>
iki yüz doksan dörde satılmış. Bir zarar yok. Şey giderse.
Aynen.
Zarar yok. Şöyle zarar yok. Bir tane İ B var. Iron Impact var. iki. Dur şu shell'leri de bir kırayım. Belki onlardan da şey gelir. Impact da satılıyor.
Refinet gelecek şimdi.
Hı. Kaldı mı kırdıracak?
<laughs>
Yok.
Yok. İyi orada on.
Ay, ay. Evet, bu eksik kalan, e, kolluğumu da almaya geldim. Ve çok şaşırdım fiyatlara. Şimdi bakın. Bir önceki bölümde baktığımızda artı sekiz kolluk çitinler yüz seksen, şey iki yüz seksen, iki yüz yetmiş M'di. Şimdi yüz yetmiş sekize kadar düşmüş. Ben arkadaşlara yazdım. Biraz da bekledim ama şey olmadı. Dönmediler geri. Şuradan bir daha bakayım. Belki daha ucuza koyan da çıkmıştır. Direkt çekeceğim. Şöyle yüz, yüz yetmiş sekiz beş yüz sıçradım. Alıyorum ve setimiz artık tamam. Amacım şu an bundan sonraki şeyde artı iki mino almak olacak. Şey, e, iki tane artı sıfır mino almak olacak. Şöyle takalım. Evet. doksan dört em paramız kaldı. Mage'mizde çok farm attığımız için Mage'ye birkaç tane takı aldım. sekizden setini yaptım. Kağıtlarını falan aldım. Şuraya atalım. Şurada upgrade edilecek itemlerimiz var zaten. Bunlar basılacak. Pazar çarımız dolu dolu. Onu da göstereyim. Şurada. Bunlar da satıldığında güzel bir şeyimiz gelecek. Yine burada biraz paramız var. Bölümü burada böyle bitirelim. Bir sonraki bölüme sekiz çitin setle girmiş olalım. Göğüslüğü çitin sekiz almayacağım. Şimdilik takıları gireceğim. Mino alacağım. İki tane sıfır mino. Arkasından bir Saspir falan alırım büyük bir ihtimal. Onun için para biriktiririm. Bir Draki istiyorum. Ortası A veya B. Bir S T R Draki istiyorum. Onu alacağım. Görüşürüz. Hoşça kalın.